Hayvanlar aleminden ilginç bir görüntüyle devam ediyoruz şimdi. TUNCELİ'DE bir vaşak yaban keçisinin kokusunu aldı, pusuya yattı. Onu topraktan ya da bir kayadan ayırt etmek imkansızdı. Ancak harekete geçince fark edildi.
Bak şimdi daha keçi oradan geliyor. Kalkıyor mu şu an? Bekleme şu an.
Metrelerce ötedeki avının kokusunu aldı, kendini toprakla kamufle etti, vakti gelince de harekete geçti. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan bir vaşak, TUNCELİ'de avını bekliyordu, pusu kurdu, yaban keçisinin kendisine gelmesini bekledi.
Bak şimdi daha keçi oradan geliyor. Kalkıyor mu şu an? Bekleme şu an.
Farkında olmadan vaşağın dibine kadar sokuldu. Sonra olanlar oldu. Vaşak koştu, yaban keçisi kaçtı. Av olmaktan Pülümür çayına atlayarak kurtuldu.